Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mıknatıslı toplardan küp yapımı ve bazı farklı şekiller yapacağız. Ne, bunların nasıl yapıldığını eminim hepiniz çok merak ediyordur. Şimdi size göstereceğim. İlk önce bir parça alalım. Daha kolay olacak. Böyle bunu böyle tek bir sıra haline getiriyoruz. Tabii bu bizim üçlük mü, üçlü mü yapacağız, dörtlü mü yapacağız ona bağlı uzunluğu. Mesela ben dörtlü yapmayı planlıyorum bu videoda. Onun için bayağı ev, hepsini kullanacağım. Bazıları yanlış oluyor falan. Onlar böyle çok uzun olunca yanlış olsa bile hemen kartla kesince bitmiyor. Evet, böyle solucan gibi bir şey oldu arkadaşlar. Böyle olursa da şunu yapacaksınız. Şöyle çekip böyle. Evet. Böyle bir yaptık. Bunu büyütelim ve ben size göstereyim. Evet arkadaşlar. Bir masa boyutuna getirdik. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şuraya bir yakın çekim alalım. Şunun burasını bu şekilde şöyle. Evet, bunu böyle yaptık. Sonra diğer tarafa da aynısını uyguluyoruz. Böyle şurasına getirip buradan bastırabilirsiniz. Olmazsa şöyle. Evet. Ben size öyle yapabilirsiniz. Böyle en e, o şeyiniz bitene kadar yaparsanız daha iyi ol, olacağını söyleyebilirim. Bunu da ucuna ekleyeyim. Evet arkadaşlar. Dörtlü, dörtlük yaptık ve dörtlük üçlük olduğunu nereden anlıyoruz? Burada dört satırımız var. Sonra ama siz beşlik yapmak isterseniz yine aynı şeyi yapıp bunu yapıyoruz. Bu fazlalığını alıp kesiyoruz. Beşlikte fazla kalmayabilir. Sonra sadece dörtlük olacak şekilde dörtlük yapacağız çünkü. Şöyle kare bir şekilde katlıyoruz. Olma, olmayınca ben size bir şunu göstereyim. Olmayınca böyle buradan kesip buraya atabiliyoruz. Onun için ben böyle uz, uzun yaptım. Şimdi doğru yapalım. Böyle bir tane küpümüzü yaptık. Bunu şimdi ters çevirip yine böyle bir tane daha ters çevirip burayı bir şey olmaz oradan arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra burasını kesip şöyle Evet. İşte. Küpümüz tamam. Çok güzel oldu. Bunu şimdi şuraya koyalım. Şeklimizi yapalım. Ben böyle küp küp yapmak istiyorum. Ama bu seferki küpü üçlü üçlü yapacağım. Dörtlü yaparsam çok zor olur. Ama siz dörtlü de yapabilirsiniz. Ben şimdilik video da uzar bu arada, çok uzun olur. Onun için ben size sadece böyle göstereceğim. Ama siz deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Üçlükte problem olmadığı için onu kısa yaptım. Zaten kısa yapılıyor. Fazlasını alıyoruz. Buraya atıyoruz. Bunu alalım da yapışmasın bunlara. Şimdi bunda da üç taneli alıp böyle yapıyoruz. Evet, bir, iki, üç. üç kat oldu arkadaşlar. Bunu şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Bir de kart kullanacağız. Onu da söyleyeceğim birleştirirken ne yaptığımızı. Evet, evet, evet. Evet. Bunu da yapıp evet. Bunu da yaptık. Zaten insan yaptıkça alışıyor eli. Merak etmeyin, bu çok zor demeyin. Bundan bir tane daha çıkar mı acaba? Yok, çıkmaz. Bunu da fazlalara koyuyoruz. Ben size bir şekli göstereyim. Mesela bu olmayacaksa, evet mesela oldu. Şundan tutup böyle çekiyoruz ve şeklimiz oldu. Siz daha farklı yapmak isterseniz tabii ki de daha farklı yapabilirsiniz. Bir küpümüz, bir tane şeklimiz. Buna bir üçlük daha ekleyelim, daha güzel gözüksün. Sonra da videoyu bitiririz. Bir de sizde de varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu. Burada bu arada sarıyı da kattık. Sarı renk de koydum. Bunu da açalım. Bu bundan da yapalım bir tane. Bundan da çıkar çünkü bir tane. Evet, bunu yaptık. Bu bir tanelik üçlüye yeter. Evet.
Evet. İki kat. Aa, bir satır kaldı. Bunu da böyle aldık. Evet. Daha farklı gözüksün diye ben böyle <laughs> yapacağım. Şurasına böyle yapalım. Ah, burada ne oldu? Ama yine de burası şimdi uzun oldu, daha güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bir küpümüz, bir tane şeklimiz oldu. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. İkizim Ozan Dörtcan kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.